Bağdaş kurarak oturalım. Sırtın dik. Bir elini karnına, diğer elini göğsüne koy. Nefesimize odaklanalım, merkezlenelim başlamadan önce. Gözlerini kapattın. Burnundan sakin, derin nefesler alıp ver. Nefesinle birlikte karnın, göğsün hafifçe genişlesin. Yavaşça nefes vererek içeriye doğru çekilsin. Merkezine dön nefesinle birlikte. Sakinleş yeniden. Her nefesin biraz daha uzun. Yavaşça gözlerini açtın. Parmaklarını omuzlarına koy. Omuzlarımızı çevirelim. Nefes alarak geriye doğru esne. Daireler çiz omuzlarınla. Tüm omuzlar, kürek kemikleri rahatlasın. Belki gün sonunda ufak ufak sesler bile duyabiliriz. Elleri kenetleyerek başımızın arkasına yerleştirelim. Boynumuzu ufakça esneteceğiz. Nefes alarak geriye doğru başını hafifçe çek. Nefes vererek orta noktada kal. Nefes al, geriye doğru it. Tekrar ortadasın. Çok ufak hareketler. Omuzların, göğsün hafifçe açılıyor. Boynundaki uzamayı hisset. İyice çek, duruşunu düzeltmiş ol. Şimdi yukarıya doğru kollarını uzat, gerin. Kollar yukarıda, nefes alacağız. Nefes vererek sağ tarafımıza doğru dönelim. Nefes al, gerin. Nefes ver, sola doğru dön. Her orta noktaya gelişinde omurganı uzatmayı unutma. Yukarıda nefes al. Yana doğru dön ve nefesini ver. Belini, omuzlarını hisset. Boynu çok geri çekmeyelim. Sırtımızı rahatlatalım. Bu dönüşle birlikte beli rahatlatalım.
Nefes al. Vererek şimdi burada kısa bir süre kalalım bu duruşta. Derin nefesler alıp veriyoruz pozda kalırken. Boynumuz rahat. Sağ omuz açıldı. Sağ göğsümüzü, belimizin sağ tarafını hissediyoruz. Her nefeste biraz daha rahatlasın bu bölge. Dönüş duruşları bedenden toksin atılmasını sağlar. Aklında olsun. Tekrar ortaya gel. Nefes vererek sola doğru dön. Yine burada durduk. Derin nefes al ve ver. Sol tarafını hisset bu sefer. Nefesler uzun uzun bedeni rahatlatacak şekilde olsun. Ortaya geldik, gerindik. Şimdi bacaklarımızı uzattık. Öne doğru katlanacağız. Yastık desteği alalım. Rahat olsun. Bacaklarımızın üstüne koyduk bir bebek gibi. <laughs> Yukarı doğru uzan, öne doğru esne. Ayaklarını yakalayabilirsen olur. Ayak bileklerin, dizlerin hatta. Başını yastığa rahatça koy. Derin nefesler al ve ver bu duruşta kalırken. Arka bacak kaslarını hisset. Ara ara ufak ufak esne. Sırtın açılsın. Başın rahat. Nefesini düzenli şekilde alıp vermeye devam et. Tekrar doğrulalım. Şimdi yavru köpek pozu yapalım. Dizleri kalça hizasında aralamış ol. Sırtı beli açan, esneten çok sevdiğim hareketlerden biridir. Öne doğru gerin. Çeneni yere koy, yatağına koy. Kolları uzattın, göğsün değiyor. Kalçan havada.
Sindirimi rahatlatan duruşlardan biridir aynı zamanda. Tüm omurgayı esnetir. Sırtı, beli, boynu rahatlatır. Uzadığını hissedersin bu duruşta. Doğrularak geri çektik. Alnımızı yere koyup çocuk pozunda dinleniyoruz şimdi de. Başını yana koyabilirsin biraz. Boynun rahat olsun. İstersen alnını koyarak, dayayarak başı tamamen serbest bırakmış ol. Sinir sistemini rahatlatan, bedeni dinlendiren, nefesi sakinleştiren duruşlardan biridir. Derin, düzenli nefesler al ve ver. Yavaşça doğrul nefesinle. Yüzüstü uzanarak Sphinx duruşu yapalım. Dirsekler omuzlarla aynı hizada. Başımız karşıya bakacak şekilde çok geri çekmiyoruz. Parmaklar açık. Derin nefesler alıp ver burada. Belindeki uyarılmayı hisset. Oradaki sinirleri uyaran bir duruştur. Göğsümüz hafifçe açılır. Nefesinle karnını hisset. Yere doğru değmesini fark et her nefeste. Başımızı indirdik, yüzüstü uzanmış olduk. Kısa bir süre dinlenelim. Omuzlar, kollar rahat olsun. Nefes al ve ver. Sırtında hisset havayı. Tüm gerginliğini serbest bırak. Tekrar doğrulalım. Şimdi sırt üstü uzanalım. İki dizimizi kırıp karnımıza doğru çekelim. Tekrar belimize masaj yapalım. Başımız yerde. Hafifçe sağa sola esnetiyoruz bacakları. Yine belimizdeki sinirlere masaj yapmış oluyoruz. Sırtı beli dinlendirelim. Yormadan esnetelim. Yine karnımıza da masaj etkisi yaratır. Gaz problemlerinde iyidir bu duruş.
Nefesini unutma. Sağ dizimizi kırarak karnımıza çektik. Burada dönüyoruz. Sol tarafa doğru dönerek bacağımızı koyduk. Başımızı, sağ kolumuzu sağ tarafa doğru çevirdik. Tüm beli, sırtı rahatlatan, esneten dönüş duruşlarından biridir bu. Bu bölgelerdeki gerginliği alır. Şimdi diğer tarafa uygulayacağız. Dizimizi çektik her ikisini de. Sağ bacağı uzattık, sol diz kırık. Sağa doğru döndürdük, dizi yere bıraktık. Sol kolumuzu yana çektik. Sola doğru bakıyoruz. Ters taraftaki açılmayı hisset, dönüş fark et. Boynumuz da esnemiş oluyor dönüşle birlikte. Derin nefes al ve ver. Sırtındaki, belindeki yorgunluğu serbest bırak bu esnemeyle, nefesinle. Tekrar döndük. Şimdi iğneye iplik geçirme pozu yapacağız. Sağ dizi kırdık. Ayağımızı sol dizimizin üzerine koyduk. Sağ kol ortadan geçiyor. Dizin üzerine yerleşti. Elleri kenetleyip dizimizin üzerine yerleştirdik. Burada kalçamızdaki, özellikle sağ kalçamızdaki açılmayı hissediyoruz. Esnemeyi hissediyoruz. Derin nefes al ve ver. Çok güzel kalça açıcı pozlardan biridir bu. Yine belimizi de rahatlatmış oluyoruz. Düzenli nefes alıp vermeyi unutma. Çözüldük. Şimdi sol ayağımızı sağ dizimizin üzerine yerleştirelim. Sağ bacağı çektik. Sol kol içeriden, sağ kol dışarıdan dizin üzerine kenetleyerek yerleştirdik. Bu sefer sol kalçadaki, o yanlardaki esnemeyi hisset.
Derin nefes al ve ver. Bacaklarında, kalçanda oluşan gerginliği bırak. Çözülmesine izin ver bu esnemelerle. Sırtın ve belin rahat. Çözüldük. Şimdi mutlu bebek olalım. Dizlerimizi kırdık, ayaklarımızı yakaladık. Aynı bebekler gibi bacaklarımızı iki yana doğru esneterek açıyoruz. Tüm sırtı, beli, kalçayı açan, rahatlatan duruşlardan biridir. Arka bacak kaslarını hissedersin. Nefes al ve ver. Karın bölgesine masaj etkisi yaptık. Şimdi de yatan kelebek oluyoruz. Dizler kırık, tabanları birbirine değdirdik. Kolları bu sefer geriye doğru çekerek arkaya doğru kendimizi açtırdık. Kanatlarımızı da açmış olalım. Göğsümüz, omuzlarımız açılsın. Duruşumuz rahatlar. Tüm bedeni dinlendiren, sinir sistemini rahatlatan duruşlardan biridir. Uykusuzluğa iyi gelir, yorgunluğa. Derin nefes al ve ver. Tüm bedeninin çözülmesine izin ver. Kalçalar, kasık bölgesi rahat. Göğsün açık. Karnın, göğsün genişlesin nefesle.
Şimdi çözüldük. Şavasana pozisyonuna geçiyoruz. İstersen başının altına bir yastık koyabilirsin. Bacaklar kalça hizasında açık, kollar yanda, avuç içleri yukarı bakacak şekilde dursun. Gözlerimizi kapattık. Tüm bedeni yavaş yavaş gevşetelim. Ayak parmaklarını gevşet. Tabanlarını rahatlat. Ayak bileklerini gevşet. Baldırların rahatlasın. Dizlerini serbest bırak. Uyluklarını gevşet. Kasıkların rahat. Kaba etlerini serbest bırak. Tüm bacaklarını, kalçanı rahatlattın. Nefesle birlikte ağırlığımız yere doğru indi. Karın bölgeni rahatlat. Belini, göğsünü, tüm sırtını, omurganı serbest bırak. Omuzlarını gevşet. Üst kollarını, dirseklerini, alt kollarını gevşet. Bileklerini rahatlat. Parmaklarını tamamen yere doğru bırak. Gövdeyi serbest bırakıyoruz. Başımızı gevşetelim. Tüm boyun kaslarını rahatlat. Çene, yanaklar, dudaklar, dilimiz, burun, gözler, kaşlar, alın bölgesi, tüm baş derisi, tüm yüzünü, başını serbest bırak. Tamamen çözüldüğünü hisset. Ağırlığımızı tamamıyla yere bıraktık. Rahatladık.
Nefesin artık çok sakin. Şimdi yavaşça ellerini, ayaklarını hareket ettir. Kolunu geriye çek. Yan yatacak şekilde dön. Gerin. Ellerinden destekle doğrul. Rahat bir oturma pozisyonuna gel. Ellerini birbirine sürterek yeniden sıcaklığını hisset. Tüm sıcaklığı bedenine dağıt. Yüzüne, başına, boynuna, tüm bedene kendi sıcaklığını, kendi enerjini dağıt. Kocaman sarıl, teşekkür et. Namaste. Tatlı rüyalar.